Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma da videoma da hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber soru cevap videosuyla sizinle karşınızdayım. Bugün takipçilerimin üzerine soru cevap videosu çekiyorum. Çok istediniz, ben de çekeyim diye bir karar aldım. Şu an önümde pek çok sorularınız var. Ve ben neredeyse 20'den fazla sorunuz var. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. İsterseniz videoya geçelim. Feride Özdinç diye bir fan. Kız arkadaşın var mı? Merak ettiğim abi demiş. Kız arkadaşım şu anlık yok. Önceden vardı ama ayrıldık. Bir sonraki soruya geçelim isterseniz. Damla Yağmur 2013 yazmış. Eğer bir süper gücün olsaydı bu ne olurdu? Kendimi klonlamak isterdim. Yani benden iki tane olsun isterdim. Mesela ben evde olayım, o okula gitsin gibisinden falan. Bence süper bir güç. Ya da uçabilmek isterdim. Bir sonraki soruya geçelim. Evet seni seviyorum der misin? Evet seni çok seviyorum. İyi ki varsın. İyi ki yanımdasın. TikTok'a ne zaman başladın? Aslında ben TikTok'a çok önceden başladım. Musical.ly vardı o zamanlar. 2018 yıllarında falan Musical.ly falan vardı. 2018'den beri ben, da 2017'den beri ben TikTok değil de Musical.ly, zaten şu 4-5 senedir TikTok var. Yani yaklaşık 7-8 senedir falan. Elif diye, Elif kaç yaşındasın diye sormuş. 18 yaşındayım zaten, bunları biliyorsunuzdur büyük ihtimalle ama büyük ihtimalle yeni takipçim. Hoş geldin bu arada. Sıla Cömert, hayatından memnun musun? İdare eder yani. Ama idare eder arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim o zaman. Feride Özlem diye biri. Editlerin için ortalama kaç saat dakika harcıyorsun? Arkadaşlar editlerime, aslında editlerim uzunluğuna bağlı. Mesela bir dakika falan olursa tabii ki de bir iki saatimi alıyor. Ama mesela editim böyle 10-15 saniyelik bir şeyse tabii ki de 10-15 dakikada bitiriyorum bu arada. Ama işte editin uzunlamasına bağlı. Pelin Duran demiş ki edit yapmaya nasıl başladın? Nasıl başladım? 2018'den beri edit yapıyorum. Edit yapmaya aslında birkaç kişi vardı tanıdığım erkek olarak. Yani çünkü hepiniz diyorsunuz işte tek kızlar falan yapar. Hatta bazılarınız şok bile oluyor. İşte ben seni kız sanıyordum falan filan diye arkadaşlar, yani tek kızlar mı yapıyor edit? Onu anlamıyorum. İşte Umut diye biri vardı, ondan biliyordum. Editlerini çok seviyordum. Ama şu son 4 yıldır artık edit yapmayı bıraktı. Ona bakarak yapmaya çalıştım. Tabii çok kötüydüm. Ondan sonra YouTube videolara falan bakarak yapmaya çalıştım. Kendimi geliştirdim. Şu son senedir de bayağı bir geliştirdim kendimi. Bir sonraki soruya geçelim. Instagram nasıl açtın? Instagram'ı aslında TikTok'tan çok istediniz Instagram açmamı. Ben Instagram açayım. Hem böyle grup kurarım, hem daha fazla aktif olurum diye açtım. Editlerin çok iyi. Teşekkür ederim. Sosyal medyaya nasıl başladın? Yani sosyal medya aslında yapmayacaktım. Ama dedim yani başkaları da benim emeğimi görsün falan filan. Hatta 2019 yılında bir hesabım vardı, kapatıldı. Orada da kendimi çekiyordum editlerimle. Orada da çok iyiydi. Bayağı izleniyordu. Bayağı bir takipçim vardı. Ama bazı kişiler beni şikayet ettiği için hesabım kapatıldı. 2021'e kadar, 2022'ye kadar o hesapta devam ettim. Ondan sonra şikayet edildi.
Hesabım kalıcı olarak kapatıldı. 6 ay, 6 ay ara verdim. Ondan sonra bir lyrics hesabı açtım, edit. Öyle. Edit yapmaya nasıl karar verdin? Seviliyorsun abi. Beni koyarsan sevinirim. Meryoş, teşekkür ederim. Sen de çok seviliyorsun. Çok teşekkür ederim sorun için. Edit yapmaya nasıl karar verdin? Zaten anlattım nasıl karar verdiğime. D4bis diye biri. Abi soru sormak istemiyorum. Sadece Avatar Kill Spider edit yapar mısın lütfen? Arkadaşlar şimdi bana şaka mı yapıyorsun diye soracaksın ama ben hiç hayatımda Avatar izlemedim gerçekten. Yani bilmiyorum. Önce bir izlemem gerekiyor. Sevdiğim bir sahne varsa öyle yapabilirim anca. İnci Battal diye biri, ne kadar sosyal medyayla uğraşıyorsun? Dediğim gibi TikTok hesabımı açalı 2023 ya Ekim ya da Kasım ayında işte şu TikTok hesabımı açtım. O zamandan beri Instagram'da böyle Nisan ayında falan açtım. Kızılcık Şerbeti editini ne zaman yapacaksın? Arkadaşlar zaten yapabildiğim kadar edit yapıyorum. Bunu da biliyorsunuz zaten. Bir sonraki soruya geçelim hemen. Özel edit yapıyor musun? Hangi dizi hangi ünlü olduğuna bağlı Belinay bilir. Bana DM yazabilirsin istersen Instagram'da falan. Favori dersin ne? Şimdi size bir story time anlatayım. Ortaokul birinci sınıfta benim bütün derslerim çok kötüydü. İkinci sınıfta bayağı bir düzelttim. Özellikle matematik o kadar çalışıyordum ama kafam çalışıyordu yani. O zamandan beri matematiğim çok iyi. Ama sevdiğim ders aslında matematikle bazı dersler, yani dersler değişiyor arkadaşlar hep bizde. Yani bazen işte başka bir ders olsun, bazen matematik olsun. Yani sevmediğim dersler de var tabii, Almanca mesela. Ama şu anki sevdiğim ders matematik. En büyük hayalin ne? Sizinle buluşabilmek gerçekten. Umarım böyle bir şey olur yani sizinle buluşabilirim inşallah. İnşallah yani. Fav dizin, şu an fav dizim yok. Önceden Duy Beni vardı, Dönence vardı. Kırgın Çiçekler hala izliyorum. Yalı Çapkını vardı ama ikinci sezondan sonra izlemeyi bıraktım. Çünkü artık çok sıkıcı olmaya başlamıştı. Öyle. Bize yaşadığın en kötü olayını anlat. Merza, ben bunu soruyu cevaplamak istemiyorum. Çünkü anlatamam zaten kimseye. Sen biliyorsun zaten ne olduğunu bittiğini. Ondan bırakalım. Nerede yaşıyorsun? Seni çok seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Nerede yaşıyorsun demişsiniz. Avusturya'da yaşıyorum arkadaşlar. İleriye doğru dizi filmi çekmeyi düşünüyor musun? Emre'cim, ileriye doğru dizi film gibi bir şey çekmeyi düşünüyor musun? Bilmiyorum. Şu an zaten dizi yazıyorum. Siz de biliyorsunuz zaten. Canlı yayından bilenler bilir. Bilmiyorum, bakmam gerekiyor daha ama büyük ihtimal ya böyle, böyle, böyle bir şey istiyorum da tabii ki böyle oyuncu olmak mesela ama bakmam gerekiyor. İleride hangi mesleği yapmak istiyorsun ve en zorlandığın ders hangisi? İleride editör olmak istiyorum zaten, bunu da söylemiştim. En zorlandığım ders ise Almanca. Hiç sevmiyorum. Aybüke 81. Edit yapmaya ne hevesle başladın? Editlerini hangi uygulamayı kullanıyorsun? Edit yapmayı zaten anlattım ne hevesle başladığımı. Video Star. Şöyle anlatayım. CapCut kullanıyorum.
Videoları birleştirmek için, seçtiğim şarkıyı şey yapmak için, yavaşlatmak için Videostar'la da editliyorum. Sümeyra Çiftçi. Hedefin kaç takipçi, seviyorsun? Teşekkür ederim Sümeyra'cığım. Hedefin kaç takipçi? Şu anlık hedefim 100 bin. Gerçekten 100 bin olursak gerçekten çok mutlu olurum. Umarım oluruz. Umarım tekrardan kapatılmaz hesabım. Yoksa gerçekten bütün emeklerim boş boşuna gider. Böyle bir şey istemiyorum da tekrardan kapatılması. Zeynep sana fan açabilir miyim demiş, sormuş. Tabii ki de açabilirsin yani istersen tabii ki de. Yani size bağlı arkadaşlar açıp açmayacağınız. Bir soru bıraktım diye bakayım ve aslında bütün sorulara cevap verdim gibime geliyor. Bütün sorulara cevap vermişim. O zaman bugünlük videonun sonuna geldik arkadaşlar. <clears throat> Bu arada gerçekten videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Hoşça kalın.